Şimdi Shading gölgelendirme menüsüne gidiyorum. Buradan New diyorum ve bir adet düğüm gelmiş oldu. Shift A diyorum. Search kısmında Image Texture dediğimde Image Texture düğümümü ekliyorum. Şöyle yaklaşayım biraz. Open diyorum. Daha önceden indirmiş olduğum bayrak resmimi buraya aktarıyorum. Buradaki color değerini direkt surface değerine bağlıyorum. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Fakat tamamen kaplamadı. Bunun için U V Editing kısmına geliyorum. Şöyle bakayım karşıdan A diyeyim. Burayı seçtim. U diyeyim. Unwrap diyeyim. Tekrardan açılım yapayım. Burayı A ile seçeyim. Şuradan da materyal görünümünü geçeyim. Scale diyeyim. Y eksenine kilitleyip şöyle bir modelleme yapayım. Scale X dersem X eksenini hiç şey yapmayayım. Scale diyeyim. Biraz büyüteyim. G ve X diyerek şöyle biraz daha ortalayabilirim. Scale diyebilirim. Şöyle küçültüp burayı büyütebilirim. G ve X diyeyim, şöyle şu şekilde yerleştirmiş olayım. Şimdi shading bölümüne dönelim. Buradan bakalım. Şu düğümü şu araya getirip bırakayım. Araya girsin. Buradan roughness değeriyle, pürüzsüzlüğüyle oynayabiliriz. Metalikleştirebiliriz biraz daha. Daha sonra gidelim şöyle modifier kısmına. Yine bir modifier daha ekleyelim. Generate. Buradan hafif bir kalınlık vermek istiyorum. Subdivision Surface'ın da gözünü açalım. Bakalım kalınlık değerini azaltabiliriz biraz. Şu şekilde hafif bir kalınlık verdik. Hatta bir sıfır daha koyabiliriz araya. Şimdi gelelim şu nesnemizi seçelim. New diyelim ve buna da biraz metalik bir renk atayalım. Roughness'ını da parlaklığını artıralım, pürüzsüzlüğünü. Şu şekilde bir değer olsun. Animasyonu oynattığımızda şu sanki modifier kötü oldu gibi. Şunun bir sıfırını silelim. Evet, şu an daha güzel bir görünüm aldı. Oynattığımızda gayet güzel bir animasyon olmuş oldu.